Ya hizmetleri genel olarak beğeniyoruz. Fazla bir şeyimiz olmuyor yani. Takılmamız olmuyor hastanede. İşimizi görebiliyoruz. Vallahi tavsiye ederim, gelsinler.
Önceden kan vermeye gittiğimiz zaman kan kuyruğunda saatlerce bekliyorduk. 5 dakika kalmadan kanımızı verdik. Yani bu aynı günde muayene olduk. Bugün öğleden sonra doktor kan sonuçlarını öğrenebilirsin dedi. Onu bekliyorum ben. Yani herkesi gerçekten nereye gidersen git başta araştırma hastaneleri geliyor. Düzce'nin veli nimeti olan bir araştırma hastanesi yani. Kıymetini bilenin tabii.
Hastanemizden memnunum. Herkese de gelmesini tavsiye ederim. Güler yüzlü, doktorlarımızın güler yüzünden dolayı teşekkür ederim. Hastanemiz iyidir.